Evet, merhaba hocam. Tekrardan buluştuk. Şöyle ben kendimi de çekeyim. Nasılsınız, iyi misiniz?
Merhabalar, iyiyim, teşekkür ederim.
<laughs>
Sizler nasılsınız?
İyiyiz hocam, biz de teşekkür ederiz. Sağ olun. Yine buluştuk sizinle.
Evet, Yangınzede ailemiz için.
Evet, Yangınzede ailemiz için. Bir önceki çekimlerde bayağı eskidi. Herhalde o bir ay falan olmuştur galiba, değil mi?
Tabii, tabii bir ayı geçmiştir. Ee, bağışlarla eşyaları toparladık, ailenin evine getirdik.
Evet.
Şimdi şöyle çok fazla şey yapmadan, e, abartmadan kısa bir çekim yapalım. Takipçilere gösterelim.
Evet.
Yaptıkları yardımların yerine ulaştığını görmüş olsunlar.
Evet. Evet, merhabalar herkese. Ee, şimdi biliyorsunuz, e, kö-, kötü bir durum yaşamıştık. Ee, bir yangın olmuştu köyümüzde. Onunla ilgili, e, sizlere video çekmiştik. Geri dönüşler oldu bayağı bir. Hocamızla beraber şimdi buluştuk. Bayındır'dayız. Siz de hocam, e, söyleyebilirsiniz daha iyi olur.
Merhabalar herkese. Gizem Hanım'ın ifade ettiği gibi alışverişe geldik. Bir alışveriş listemiz var. Ee, sağ olsunlar, yardım edenler olmuş. Ee, o işi şimdi gerçekleştireceğiz kısmetse. Bütün eşyalarını hemen bir saat içinde, iki saat içinde alacağız. Eve göndereceğiz kısmetse. Ee, daha sonra da e, görürsünüz herhalde. Gizem Hanım tekrar çekeriz video.
Evet, aynen. Hani dedik şimdi ilk önce bir böyle bir başlangıcı çekelim. Çünkü merak edenler illaki olmuştur. Daha sonra da işte hani, e, şeye gideceğiz.
Evet.
Ziyarete gideceğiz. Orada çekeceğiz.
Evet.
Artık videonun devamı olacak bu da. E, baş...
Evet, yardımları yerine ulaştırmaya gidiyoruz şimdi.
Evet, inşallah, e, hayırlısı olsun. Biz gidiyoruz o zaman.
İnşallah.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ondan sordum. Bayındır açmış ama nereye bilmiyorum.
Hı hı, İş Bankası'nın arkasında hemen.
üç tane üç metre. Boy ölçüsü yok, en ver. Şimdi muşamba alacağız.
Başka bir şey yok mu? Çatal çatal terlik bir şey mi?
Ee, fakat fazla alacağız. Bunlar
yetmiş beş,
Hı hı.
üç yüz.
Evet, biz, e, alışverişimizi yaptık. E, ihtiyaçlarımızı aldık bayağı bir. İnşallah Allah kabul etsin. Bu arada bayağı bir hani destek olanlar oldu. Onlara da buradan ayrıca çok teşekkür etmek istiyoruz. Sağ olsunlar. E, şimdilik bir şey kalmadı herhalde değil mi hocam? Aldık.
çoğu ihtiyacı, çoğu acil ihtiyacı giderdik. Beyaz eşya, koltuk, yatak, dolap, e, fırın, ütü, kahve makinesine kadar aldık her şeyi.
Evet, hepsini aldık.
Yani incik cincik şeyler kaldı. Mesela ne kalmıştır? E, çay karıştırmak için küçük kaşık kalmıştır mesela.
Evet, aynen. Ufak tefek.
Ama yemek kaşığına kadar, bıçağına kadar, yemek takımına kadar aldık.
Aynen, çay bardaklarına kadar işte çocukların ihtiyaçlarını, işte bir telefon ihtiyaçları vardı, onları falan da hallettik.
Aynen.
Yani en, en çok zaten tabii burada mağdur olan çocuklar olduğu için hani Biz e, en çok onları düşünüyoruz tabii ki. E, İnşallah her şeyleri hallolmuştur. Tekrardan e, gönderim yapan, yardım eden kim varsa Allah kabul etsin hayırlarını dileriz ki.
Evde de bir çekim yaparız, değil mi?
Evet.
Eşyalar geldikten sonra.
Tabii şimdi zaten herhalde yarın mı hocam gelecek?
Yarın buranın pazarı olduğu için belki yükleme yapamayız. En geç cumartesi yaparız dediler.
Hı hı. Evet.
Birkaç gün içinde gelmiş olur eşyalar.
Evet. Eşyalar gitsin, ondan sonra da biz eve gideriz. Bir çekim yaparız. Hem sizler de görmüş olursunuz. Hani içiniz rahat olsun diye biz hani her şeyi şeffaf yapmaya çalışıyoruz. Ee, sonuçta hayır işleri bunlar. Ee, tekrardan teşekkür ederiz. O zaman evde görüşürüz.
E, çok da aileyi utandırmadan e, bir gösterelim şöyle.
Aynen.
E, size de çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz hocam. Biz siz sizin sayenizde biz bir şey yapmadık.
E, sizin si-, siz, sizin sayenizde öğren-, iki tane öğrencimizin evi yeniden kuruldu.
Aracı olduk işte yani. <chuckles> Ne demek ya? Sağ olsunlar.
E, baştan aşağı yazlık, kışlık kıyafetleri alındı.
Ay.
E, temel e, gıdaları alındı.
Hı hı.
Sonra evlerinin demirbaş eşyaları alındı.
Evet.
Yani çok güzel bir hayra girmiş olduk birlikte.
Vallahi ne güzel oldu.
Sizlerin sayesinde, takipçilerinizin sayesinde herkesten Allah razı olsun.
Hep beraber, hep beraber. Sağ olsunlar.
Öğrencilerimiz çok mutlu oldular tabii ki. O yaşadıkları şoktan sonra bu yeni düzen onlara çok iyi geldi.
Tabii.
Herkese teşekkür ederiz. Herkes iyi ki var. Ee, hep aradılar sağ olsunlar. Biz de aileye yönlendirdik. Eşyalar geldi, kıyafetler geldi.
Ya.
Ee, çok iyi şeyler oldu yani. Çok iyi şeyler be- başarıldı.
Evet. Vallahi işte öyle vesile oldunuz siz de.
Evet, evet.
Sağ olsun takipçilerimiz de çok duyarlı insanlar.
Çok, çok duyarlılar. Gerçekten öyle.
Ya onların da hani güvenini her zaman kazanmak için elimizden geleni yapıyoruz. Tabii onların da yardımlarının dolayısıyla yani bu çok önemli bir şey hani.
Çok önemli, evet. Bu dönütü vermemiz gerekiyordu.
Evet, hani biz de onu dedik ki yani gösterelim bakın hani sonuçta bir bağış yardım yapıldı.
Hı hı.
Hani o yardımların gerçekten yerine ulaştığını böyle kaydıyla göstermek istedik.
Evet. Ailemizin yeni evi burası.
Hı hı, şöyle gösterelim.
Gösterin isterseniz Gizem Hanım.
Evet. Şu e, num- beyaz kapılı ev, evet.
Beyaz kapılı. Evet, beyaz kapılı ev, yeni evleri.
Hı hı.
Ee, şimdi geçelim isterseniz birlikte.
Tamam, evet.
Haydi bakalım.
Geçelim oraya. <chuckles> Evet.
Evimize geldik.
Evimize geldik. Şunları zaten hatırlarlar. <chuckles> Yeni ne güzel olmuş yeri.
Evet. Çok şirin bir köy evi e, tutuldu. Böyle boyası yapıldı. İşte eşyalarımız, halılarımız. E, devam edelim.
Perdelerimizi de hallettiler sağ olsunlar oradakiler.
Evet, perdeler. Aynen. Burası böyle salonları olmuş.
Evet.
Çocukların çalışma masası, ders kitaplarının koyulacağı yer, televizyon, koltuklar.
<chuckles> Aynen. Evet, koltuklar da çok güzel olmuş.
Gene perdesi öyle.
Vallahi yani bir ailenin hayatına dokunmuş oldular.
Evet, gerçekten öyle takipçileriniz.
Ee, takipçilerimiz sağ olsunlar hepinizden.
Gerçekten öyle.
Allah razı olsun. Ayakkabılığı da buraya koymuşlar. Çok güzel olmuş.
Evet, burası yatak odaları. Yatakları böyle.
Ay çok güzel, evet.
Yeni alındı.
Çok güzel olmuş.
Dolapları böyle.
Evet, onu da böyle koymuşlar. İyi hadi sığmış yani, çok şükür yani.
Evet, evet, alınan eşyalar sığmış.
Evet.
Çamaşır makinesi sanırım burada.
Ha, o da orada mı? Ay iyi hadi. O da çok güzel. <laughs> Süper.
Evet. Mutfakları burası.
Evet.
Akşam yemeği pişiyor.
Aynen, akşam yemeği pişiyor. <laughs> Çok vallahi da mis gibi kokuyor.
O mercimek var galiba. <laughs> Değil mi? Mercimek koktu. Evet.
<laughs> Ay buzdolabı da çok güzel olmuş.
Buzdolapları. Çok şirin bir ev. Şöyle göstersene Didem Hanım şurayı bak.
Çok şeker. Vallahi çok şeker. Ben çok sevdim. Allah inşallah sağlıkla, e, huzurla inşallah oturmalarını nasip etsin dileriz ki.
Evet, oturmayı nasip etsin. Çok güzel bir ev olmuş.
Evet.
Bütün takipçilere teşekkürler. Her...
Evet, sizin gömleğinizle takım olmuş mutfağın rengi.
Öyle mi? <laughs> Dur ışığı açayım da.
<laughs> Hemen hemen.
Şey, uyumum şaka mı?
Aynen.
<laughs>
<laughs> Trend. <laughs> Ay canım.
Ne güzel. Buradan tekrardan çok teşekkür ediyoruz.
Ay. Sağ olsunlar.
E, tüm yardım edenlere ailemizin evi kurulmuş oldu böylece.
Evet.
Herkesten Allah razı olsun.
Sağ olsunlar. Çok teşekkür ediyoruz. Hani size de böyle dedik bir video çekmiş olalım.
Evet.
Yaptığınız bağışları bakın buraya geldi.
Evet, buraya geldi bütün bağışlar.
Hepsi buraya geldi. Hepsini burada topladık. Hep bütün eşyaları aldık. Allah hepinizden razı olsun. Bir ailenin hayatına dokunmuş oldunuz.
Evet.
Ee, inşallah onların da evleri de e...
Evet, şimdi konuştuk az evvel aileyle.
Hı hı.
Kahvemizi içtik burada.
Evet. <laughs> Evet.
Ee, sohbetimizi yaptık aileyle. Ee, ne dedi? Yap, bakmaya geleceklermiş evlerine.
Evet, aynen. Hı hı.
Yapılacakmış evleri de.
Belediye şimdi hani bir değişim oldu ya, belki o arada bir şey olmuş olabilir.
Evet.
Hani anca belki toparlıyorlardır.
Evet.
Bence ilgilenirler artık gibime geliyor.
Evet. Evet.
Bakalım, onu da bekliyoruz. Haber vereceklermiş. Maliye mi gibi bir şey gelecek.
Evet, evet.
Kontrol edecekmiş herhalde.
Hayırlısı olsun, güle güle otursunlar ailemiz evinde.
Evet. <laughs> Çok teşekkür ederiz. O zaman biz buradaki videomuzu böyle sonlandırmış olalım.
Evet.
Hepinizden bin kere Allah razı olsun. Bu kanalı da böyle güzel bir şey için vesile etmiş olduk. Sevgili e, hocalarımıza da çok teşekkür ediyoruz. Can hocam size de çok teşekkür ediyoruz.
Ben de sizlere çok teşekkür ederim.
Bir ailenin hayatına dokunmada da bizi de e, vesile ettiniz.
Evet. Ö- öğrencilerimiz çok mutlu oldu.
Sağ olun hocam. O zaman e, tekrar inşallah güzel e, iyiliklerde, iyiliklerde, hayırlarda buluşmak üzere.
Videolarda buluşmak üzere. Herkese selamlar.
Hoşça kalın.
Abdullah abi hanım iyi hasta oldu. Sana kaldı paketler.
Bana kalmadı.
<laughs>
Bilemiyormuşum bak bunu hala tarif ediyor he.
Hasta ama rahat durmuyor abi.
Durmuyor.
Bu ne abi şimdi?
Keten tohumu. Değil mi?
Evet.
Vallahi erimişsin erimişsin. Değil mi?
Hastalık yaradı. Festival sonrası.
Hala kötüsün.
Kötüyüm.
Ne var şimdi sıkıntı?
Çok halsizim. Aşırı bir halsizlik var. İştahsızlık devam ediyor.
Bulantı var mı?
Var. O artık başımın tacı gitmiyor.
Sende de gastrit vardı değil mi?
Evet, bende gastrit var. Herhalde o tetiklendi şimdi.
Hastalıkla beraber.
Aynen. Şimdi onun etkileri başladı.
E ne olacak? Bir büyük hastaneye mi gitseniz?
<clears throat> Aslında ben endoskopiyi bayağıdır endoskopi istiyordum. Ya bahaneyle onu yaptıracağım.
He.
Bakalım birkaç gün daha sabredeyim.
Olmadı bizim Zafer Hoca'ya gidin İGEM'e.
Evet.
Onu da endoskopi güzel ya.
Ondan bekliyorum şimdi biraz daha. Korku var şimdi.
Sen erteliyorsun da Abdullah abi sen kolundan al götür tut. Ya da gerekiyorsa kucakla götür, yoksa gitmeyecek bence. He?
Git, git, gider o gider.
<laughs>
Ya bir şey söyleyeyim mi? Onun hafta hiçbir şey kalmayacak. Ben biliyorum, evet.
İyileşecek mi?
Sen bir tipine baksana.
Ben mi onu bekliyorum?
Aynen.
İyileşecek bir durum var mı onun?
Yok var tabii.
Var var.
Ay deme öyle Abdullah abi ya. Gamlı baykuş gibi.
Ama geçen daha kötüydü ya videoda.
Var tabii.
Değil mi?
Evet.
Tabii canım, geçen daha kötüydü yani.
Dün mesela kendim duramadım.
Kadına moral verin biraz.
Kendim acile gittim geldim. Bunun işi vardı. Bugün iyiyim bak. Hastaneye gitmeden bir gün
Evet.
Ya dinlenmen lazım ya vallahi.
geçirebiliyorum. Evet. Ama yatamıyorsun da, yatınca da bu sefer artık diyorum herhalde bağırsaklarım birbirine dolaştı.
Biraz
Kötü hissediyor insan. Karnı içi çok kötü.
Evet ama tahlillerinde hiçbir şey çıkmaması bir şey. Mesela enfeksiyon falan da mı çıkmadı? C R P falan hiç yüksek değil miydi?
Hiçbir şey çıkmıyor tahlilde.
Zaten ilk gün yaptıklarıyla kaldı da hani bir daha evet o da aynı dedi yani bekleyeceğim.
O, o zaman hiçbir şey yapmana gerek yok. Bekleyeceksin yani. Hani C R P yüksek olsa enfeksiyon olurdu vücutta.
ama bence bir endoskopi olsun bence ya.
E tabi olsun da hani hani enfeksiyon ol, olurdu vücutta. Mesela sende enfeksiyon çıkmıştı hatırlarsan.
Ha ben dizanteri oldum ama.
Evet işte onda öyle bir şey yok.
Yok yok, bende öyle bir şey yok.
Ben de öyle bir şey yok. Bence muhtemelen hem hastalık hem gastrit
Evet.
Evet.
ikisi şey yaptı seni.
Birbirini tetikledi.
Aynen tetikledi.
Geçer inşallah ya. Ama insan hasta olunca kıymetini anlıyor yani.
İnşallah.
Evet. Sağ olun.
Vallahi.
Sipariş gelince iyileşir o.
Hadi şey festivale gitmeyeceksiniz siz bu hafta.
Evet. Böyle işçilerin hareketinizi izlemek
E güzel.
Sipariş gelince iyileşiyor.
Ha?
Bu hafta, bu hafta festivaliniz yok mu siz? Oraya gideceksiniz. İyileş.
Ha bana öyle diyordu evet.
Sen festivale, festivale gideceksin.
Davet gelmiş. Gözleme yapacaklarmış.
Gözleme bak gitmeyeceğim mi?
<laughs>
İyileşsene.
Gaz vermeyin vallahi kalkar gider ha. <laughs>
Ya öyle demeyin ya. İyileş, iyileşecek mi yavaşım? Allah Allah.
İyileşecek, daha sokak lezzetleri çekeceğiz.
Evet. Sokak lezzetleri çekeceğiz. Daha hamur makinesi alacağız. Siparişlerinizi bekliyoruz. <laughs> Biriktiriyoruz paramızı.
Bunlar hakiki zeytinyağları mı?
Almanya'dan bir Almanya'dan Almanya'dan bir kişi daha sipariş verirse hamur makinemizi alacağız Allah'ın
Almanya siz o şey ne boşun.
Öyle mi?
izniyle. Aynen.
Neden
Alıyoruz o zaman.
Almanya demiyor mu?
Almanya diyecekler şimdi.
Neden Almanya?
Hollanda olmuyor mu?
Ya olur yurt dışı <laughs> ama nedense hep çağrı
<laughs>
Neden Almanya?
Almanya geliyor ya.
Bu tamam
Ya neden Almanya sen söyle. Neden yurt dışı diye.
Yurt dışından gelen paraları ayrı biriktirip onlarla artık kendimize ekipman almaya karar verdik. O yüzden ilk ekipmanımız da
Evet.
Ya çünkü şey olarak hani T L olarak euro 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 olarak geliyor ya hani genelde.
hamur karma yavurma oldu.
Hani dedik ki şimdi normal mesela kendi siparişleri biz kendi işte harçlığımız olsun. Yurt dışından gelenler de işte evet ekipman yatırımımız olsun.
Ekipman yatırımı.
Öyle bir kendimize kural koyduk. İşte hamur makinesi alacağız. Bir de salça makinesi alacağız Allah nasip ederse. O yüzden işte.
Yurt içinden daha çok sipariş bekliyoruz.
<laughs>
<laughs>
Hayır, yurt dışından bekliyoruz. Ekipman alacağız.
Abi ha, harçlığa ihtiyacımız var.
Her ikisini de bekliyoruz.
Her ikisinden aynen.
Her ikisini de bekliyoruz.
<laughs>
Bu arada zeytinyağlarımızı göster bak, şu anda kampanyamız var. Zeytinyağlar bitiyor. Bak bu zeytinyağları alma, şu anda Paris'e gidiyor, Fransa'ya.
Vallahi.
Valla. E, hatta ona selam gönderelim. E, Ayfer Hanım, Ayfer Bozkurt e, Paris'e, Fransa'ya sipariş istedi. Ya tabii kargo ücretleri biraz yüksek. Uçakla gidiyor ama üç günde evine teslim. Sağ olsun hani hem bize destek olmak için aldı. İnşallah beğenir zeytinyağlarımız sıfır beş dizem. Ee, çok e, sağlıklı ve güzel, hani öyle kar- karıştırılmış zeytinyağları değil. Zaten bizim kendi kullandığımız zeytinyağları. Bakın böyle rengi de e, cıvıl cıvıl, ışıl ışıl, tertemiz.
Hı.
Zeytinyağlarımızı almak için WhatsApp sipariş hattımızdan yazabilirsiniz. Kampanyadan ben yine bahsederim, yardımcı oluruz yani. Şimdi o zaman Fransa Paris e, kargomuzu hazırlıyoruz. <laughs> Şimdi on litreye zeytinyağı, bir kozalak şurubu istemiş, keten tohumu istemiş, bir de kantaron yağı istemiş.
Ee, bunu nasıl yapacağız şimdi biz? Ben ilk defa yaptım. O zaman şunu bunu yap. Patent olmazdı.
Şimdi bunun ağzını bir güzel bantlayacağız cartçurt.
O iş bende.
İyice sıkıp yani.
Önce, önce kapağı tamam.
Evet. <laughs> Şimdi zeytinlerimizi e, yeni bidonlarımıza koyuyoruz. Çünkü şöyle bir şey yapmıştık. E, al- alıcılarımız biliyor. Birkaç tanesinde problem yaşadık. Biz poşetle gönderdik. E, bir iki tanesinde erime olmuş. Şimdi onlara tekrar gönderiyoruz. O yüzden e, bu şekilde göndermeye karar verdik. Ağzı da e, dedik ki kapalı olsun. En azından kapağını sıkı sıkı kapatırız. Açık ağızlı olduğu zaman hani dökülüyor olmasın diye. E, bu şekilde ikilik e, kilo, iki kiloluk pet şişelere koyuyoruz. Bu şekilde size göndereceğiz. Tadına bakmak isterseniz eğer çok sert. <laughs> Vereyim bir tane başım. Yemeyeceğim mi? Zeytinin içinde olup da zeytin yemeyen herhalde bir tek sensindir. Aşkım sen de dene.
Hastaya o yüzden.
Kaan'a tattır. Ben şimdi onu yersem midem.
Tamam, sana bir tane tattırıyorum. Bir şey yap. Yani sertliğini ve şeyini görmelerini istiyorum.
Yani ben kamera arkasını tattım.
Evet olsun, bir daha tat. Hani kıtır olduğunu görsünler.
Şu an benim damak tadıma uygun. Şeyi güzel yani, o limon.
Evet. Bir de sertliği.
Hı hı.
Sertliği nasıl? Erimiş değil değil mi yani? Kesinlikle erime yok.
Bak ben bir tane yiyince çekirdek gibi yiyesim geliyor. Bana verme.
Al bir tane daha al hadi.
Kalmaz bak size.
İzleyicilerimiz için.
Kalmaz size bak.
Kalır kalır.
Çek, çekim
Hmm.
Saklarız bir tane.
şeyine.
Aynen. Çekin.
Çektiğinin yerine.
İşte bu şekilde koyacağız. Artık birlik göndermeyeceğiz. İkilik göndereceğiz. İki, iki e, kiloluk bidonlarda göndereceğiz. İçinde de suyu olacak. Bu sayede de erimemiş olacak. E, gönül rahatlığıyla alabilirsiniz.
Vallahi zeyt, zeytine kefilim zeytine.
Petler, şişeler üç, üç kiloluk iki kilo zeytin alıyor.
Hı hı.
O şekilde diyelim.
Evet, onu da söyleyelim. Yani üç, üç litrelik bu. üç litre diye geçiyor. Ama içerisinde iki kilo alıyor. Onu da söyleyelim. Hani sonra neden üç kilonun içinde iki kilo çıktı demeyin.
Suyuyla beraber gönderiyorsunuz değil mi böyle?
Evet.
Tabii biz ama su ağırlığı yok.
Ama susuz tartıp da.
He?
Susuz, susuz bu.
Susuz tartıp.
Susuz tartıyoruz. Yani o kadar alıyor.
Susuz iki kilo zeytin mi var yani?
Evet, aynen. Pet ağırlığı.
Suyla beraber üç kilo mu oldu?
Çek bakalım birkaç kilo oldu belli olur.
Hayır, ha, evet, deneyelim bakalım.
Hiç denemedik. Kaldır bir.
Evet, üç, üç, üç kilo elli gram suyuyla.
üç kilo elli gram.
Tamam. Suyla beraber üç kilo.
Yani bir kilo elli gramlık suyu.
Evet.
Suyu bir kilo geliyor yani.
Aynen, su bir kilo geliyor ama o zaten normalde hiçbir şekilde petlerde sayılmayan bir şey. Mesela yapraklarda da öyle. beş kiloluk yaprak üç kilo alıyor biliyorsunuz. Onu da hani baştan yine söylemiş olalım ki sonra neden az demeyin. Hani kapasitesi o şekilde. Satışta bütün herkes aynı şey. Yani bizden daha profesyoneller bile o şekilde satış yapıyorlar. Bu şekilde siparişlerinizi, zeytin siparişlerinizi alabilirsiniz.
Hayır, bunu işin çakallığını yapmak isteyen bunu üç kilo olarak da satar.
E zaten öyle satılıyor ama.
Üçlük pette Yani dediğin zaman kafa karışık.
Tabii. Ya
Artık o algıya açık bir şey.
Ya işte bunu tarttığın zaman üç kilo sonuçta ama içinde iki kilo zeytin var.
Evet. Aynen.
ay.
Ama ama
Biz o <laughs> o reflekse bak.
<chuckles>
O harikaydı.
Ha, hasta ama refleksleri iyi.
Aynen. İyileşiyor Nevoş'um.
<laughs>
bir haftanın sonunda iyileşme geçti gibi.
Evet.
Evet.
<chuckles> Yakaladıysam.
Aynen.
Aslında bunu mesela İzmir'de takipçiler cumartesi günü söylesene onu Gizem.
Ha evet, cumartesi günü Hatay'da olacağız. Gelmek isteyen varsa Rota Koleji'nde, İzmir Hatay.
Hatay'da derken şimdi yanlış bile anlar. İz Hatay Caddesi mi mahallesi mi?
Evet, Hat ya İzmir'de e, Hatay'da e, Akevler'i bilenler biliyordur. Orada Akevler'in olduğu yerde Rota Koleji var. Biz cumartesi günü oraya davet edildik. Orada gözleme yapacağız. Nevoş'umla beraber doğal ürünlerimizi de orada satacağız. Gelmek isterseniz bekleriz. <laughs>
Baba beni şuradan koşarken çeksene.
Koş.
Koşarak sadece beni çek.
Tamam. Koş. Bak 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 coştu bak. Bu kaç günlük şimdi abi?
Sabah akşamlık ya.
Hem bu akşam da sabah bu kadar şey yiyecekler.
Yarın sabah. He.
Vay vay babam vay.
Şey, yok, çok gibi gözüküyor da. Şey ya, gaba o yüzden böyle.
Ben de herhalde dedim bir haftalık hazır.
Bunları bir hafta yerlerse bunlar var ya.
<laughs> Bu şimdi sludge değil mi abi?
Hı hı, slash.
Neyden oluyor?
Bu e, tırtıkali ile buğday karışımı bu.
Mısırdan olan ne?
O da slash. Ya bu ot sılajı.
Mısırdan da bunun aynısı yapılıyor mu?
Ya, o darı sılajı oluyor.
He.
Bu ot sılajı.
Hangisi besleyici?
Bu, bu besi yapar, süt yapmaz. Bu sadece karnını tok tutar, besi gider. Öbürküsü süt verir.
Şey, mısır olan süt veriyor.
Ha, evet. Bu besi için yani daha çok.
Şimdi tarlaya sen mısır ektin.
Evet. Nasip olursa.
Gene bunu mu yapacaksın?
Nasip olursa bir dahaki sene buna.
Ee, Sezon sezon değil mi?
Evet. E şimdi mesela darı ektim ya, darı ektiğim zaman tahminim göre Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos sonlarına doğru biçilir bu. Ondan sonra alt tarafı yine şey ekeriz. Aynı tırtıkali.
Şimdi bu ova, ovada herkes mısır yapıyor ya.
Buğday. He.
Dara ekiyor ya. Herkes bunu yapmak için mi ekiyor?
Yok bunu alak yok, bunu yapmıyorlar mesela.
Farklı bir...
Kalem ekiyorlar, bunu ekiyorlar.
Yok yok, mısır ekenler var ya.
Tamam.
Hep mısırlar, çoğu tarlada şimdi mısırlar ekildi ya.
Tamam. Evet.
Herkes bu sılajı yapmak için ekiyor değil mi?
Evet. Ya hayvanları beslemek için. Ya ben iki defa ekiyorum.
Yani sılaj haricinde o verilebiliyor mu? Başka bir yöntemi var mı vermenin?
Neyin? Bunun mu?
He, yok mısırın.
Öyle yemezler bunlar. Gar gibi oluyor, gar gibi oluyor, öyle yemezler yani.
Öyle yenmiyor değil mi? Ne oluyor? Onu böyle hasat ediyorsunuz.
Sılaj yapman lazım.
Makinede öğütülüyor.
Evet.
Sonra böyle naylonun altına mı seriliyor?
Evet, böyle bastırıyoruz. Ondan sonra veriyoruz.
Ya şu an kokuyu anlatamıyorum size. Bu turşu gibi kokuyor. Değil mi?
Vallahi ben hiç alıştığımda hiç koku falan gelmiyor.
Bir turşu böyle bir şey bir kokusu var. O naylonun altında beklediği için mi o koku oluyor?
Evet, evet, turşu oluyor yani.
Ha?
Aynı turşu oluyor dediğin gibi.
Değil mi?
Şimdi normalde mesela evet, normalde mesela bu tarlayı üç defa ek, ek, ekebiliriz.
Fermente oluyor herhalde.
İki defa darı, bir tane arpa veya buğday ekebiliriz tekrar sana. Ama ben e, baharın inekleri salıyorum ya, telle yedirler için.
Dolaşsınlar diye.
Dolaşsınlar diye iki defa ekiyorum ben ama çoğu insan mesela üç verim alabiliyor bizim orada Allah'a şükür.
Evet.
Topraklarımız verimli olduğu için güzel yani.
Evet. Aynen. Şu kokuyu keşke size böyle bir göster hissettirebilsem.
Vallahi ben alıştım, ben hiç duymuyorum.
<laughs> Bana da ilk zamanlar ağır gelirdi, ben de alıştım artık. Hatta hoşuma bile gitmeye başladı yani.
Vallahi.
<laughs> At at daha çok diyor. <laughs> Getir getir babam diyor. <laughs>
Yaklaşma diyor sana, ye, ye, benim yemimin yanında diyor, ben yiyeceğim diyor.
Vallahi bu var ya, kodumu adamı yamultur ha.
Vallahi.
Maşallah diyelim.
Daha küçük onun yaşı ya.
Küçük mü?
He.
Kaç yaşında?
Daha on altı aylık o.
on altı aylık. Vay babam vay. on altı aylıkmış, şuna bakın.
Daha, daha onun bıçağa gitmesi için en aşağı.
Ya daha büyüyecek mi yani?
Abi. Ya şu anda bu iki yüz seksen üç yüz kilo.
üç yüz kilo.
O civar, iki yüz elli üç yüz civarı.
Kaça kadar gidiyor?
dört yüz beş yüz.
Vallahi.
Tabii.
Ne kadar yerse.
Evet.
Ama ne kadar yerse de kardan gidiyor.
<laughs> Bir ayda, bir ay, bir buçuk, e, kaç, kırk yedi günde yirmi çuval besiyem yemiş. E, sekiz çuval da ezme yedi.
Oha.
Yediği öbür günler hariç yani.
Bu ne abi?
Ya ben bunu ben, ben açık besi yaptım. Mesela bunu ben sabah verdim. Yarın sabah, yarın akşam öyle anca yer. Yemiyor çünkü.
Ha.
Gözünden doyuyor ya şimdi.
Evet.
İlk başta çok yedi de şimdi o kadar yemiyor.
Aynen.